Birileri çıkıp aç kaldık diyor. Ya vicdansızlık yapma, ne aç kaldın? Aç kalan filan yok. İşte sürekli olarak yapmış olduğumuz zamlarla, yapmış olduğumuz bu noktadaki parasal düzenlemelerle de vatandaşımızın bu imkanlarını da nereden nereye getirdiğimiz bunlar da ortada.
Belirtmek isterim ki sigara vergilerindeki her %10'luk artış yetişkinlerde %4, gençlerimizde ise %10'luk bir bırakma noktasında etkili olur.
İnşallah.
Sigaradan
Devamlı artırıyoruz. Bundan dolayı da çok rahatsızlar. Yani hem sulu da artırıyoruz hem sigarada filan artırıyoruz. Fakat hayret, yani aç, sefil geziyor ama onu almaktan geri durmuyor. Rakıyı almaktan, birayı almaktan geri durmuyor. Yeter ki alayım diyor.
Yani <laughs> saat 23.44.
Vallahi AKP iktidar olduğu müddetçe de zaten geri durmayacak. Başka millet ne yapacak?
Aç sefil geziyor ama yine de almaktan geri durmuyor. Sigarayı ve içkiden söz ediyor. Birkaç gün önce Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın çok tartışılan bu ülkede açlık yok, dürüst olun açıklaması vardı. İki itirafı var. Biri yaşam biçimine aslında doğrudan müdahaleyi vergilerle yaptığını ifade ediyor. Katılır mısınız? İkincisi bu ülkede açlığın da olduğunu, sefaletin de olduğunu Cumhurbaşkanı Erdoğan ifade etmiş oluyor.
Ya şimdi bu ilk konuşmanın ilk kısmı bir hafta falan oldu değil mi?
Bir hafta oldu tam.
Bu açlık yok şey.
Bir hafta oldu aşağı yukarı.
O zaman sosyal medyada da paylaşmıştım. Şimdi açlıktan ne anlıyoruz yani? Onu deyince de aklıma bir AK Parti milletvekiliydi. Bir konuşma sırasında mecliste, zannediyorum Cumhuriyet Halk Partili bir milletvekili konuşma yapıyor. İşte o açlıktan bahsediyor, yoksulluktan bahsederken kuru ekmek yiyorlar gibi bir şey söylüyor. Onu yiyorlarsa toklar işte, tamam açlık yok falan gibi bir şey söylüyor. Şimdi bu zihniyet Türkiye'yi AK Parti'nin kafasında nerede konumlandırdığını anlamak için herhalde bize çok ciddi bir rehberlik veriyor değil mi? Yani kuru ekmek yiyen, kuru ekmek yediği için sesini çıkarmayan, onunla yetinen, dünyadan kopmuş, içine kapanmış. Yani Türkiye'nin hatırlamak istemediğimiz dönemlerine böyle referans veren bir algı, bir anlayış bu. Yani siz 20 senelik bir kalkınma hikayesi anlatacaksınız. Ekonomik gelişmişlik anlatacaksınız. Hatta sözcüleriniz hiç böyle rahat rahat Almanya, Fransa falan ağzına alıp oralarla Türkiye'nin ekonomisini falan karşılaştıracaklar. Hani hep diyorum ya, aynı masada lafı geçmez diye.
Ondan sonra da kuru ekmeği açlığı gidermeye yeterli bir şey gibi göreceksiniz. Adam açım derken kuru ekmekten bahsetmiyor. Çocuğunu yetiştirememekten bahsediyor. İnsan onuruna yakışır bir biçimde yeterli besini, kaloriyi, vitamini, proteini alamamaktan bahsediyor. %62'si nüfusun 2 günde bir et, tavuk ya da balık yemediğini söylüyor. Anket sonucu bu. Metropol araştırma. %50'si öğün sayısını azalttığını söylüyor. Memlekette çalışanların %42'si %43'ü asgari ücretli. Asgari ücret değil, yoksulluk açlık sınırının altında. Yaklaşık %20-25 altında.
1700 lira civarında altında.
1700 lira işte 6000 lira, 6000 küsür açlık sınırı 4250 lira, 1750 lira civarında bir şey.
1750 civarında, evet.
Yoksulluğu konuşmuyoruz bile. Yani makul, Türkiye ortalamasının üzerinde işi olan karı koca bir eş yoksulluk sınırının altında geziyorlar. Ama siz kuru ekmek bulabildiğini düşündüğünüz insanlar ki bu arada kuru ekmek bulamayan da var da, bulamayan insanların bir yoksulluk sorunu olmadığını, bir açlık sorunu olmadığını falan söylüyorsunuz. Gerçeklikten ancak bu kadar kopulur. Yaşam biçimine müdahale ediyor mu? İşte tam da objektif siyaset burada gerekiyor. O yaşamla ilgili ne düşündüğünüzden bağımsız olarak evet müdahale ediliyor. Ve bunu Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin Cumhurbaşkanı açık açık, rahat rahat söyleyebiliyor.
Çok rahat.
Çok rahat söyleyebiliyor. Yani sanki insanlar Türkiye'de, bu arada efektif vergilenme diye bir şey var. Yani sadece insanlar bordrolardan kesilen vergilerden değil, Türkiye'de toplanan vergilerin 3'te 2'si dolaylı vergi değil mi üstadım? Yani insanların yaptıkları harcamalardan alınan vergiler. Zaten insanlar son derece ağır bir vergi yükü altında. O ayrı bir iktisadi tartışma konusu. Ama şu son yaptığı açıklama yaşam şekline insanların müdahale etmek için devletin elinde olan bir yetkiyi kullandığını açıkça itiraf etmek. İşin kötü tarafı, hadi bunu yapıyorsun, bunu yapmanın bir de bir, yani böyle bir yetkin varsa bir de bir sorumluluğun olması lazım değil mi? Bunun için ne yapman lazım? Hesap vermen lazım. O hesabı da vermem diyorsun.
Bakın, bugün Türkiye'nin büyüme rakamı açıklandı. %7,5 büyüdük. Geçen yıl %11 büyümüştük. Birkaç hesap çıkardım. 2016 yılında ülke gelirinden çalışanların, yani ücretlilerin aldığı pay %32 idi. Şu anda %24,6. %32,1'den %24,6'ya. Bu ne ifade ediyor? Seyircilerimiz açısından söyleyeceğim bunu. Bugün bir çalışanın, yani ücret geliri milli gelire göre 7500 lira seviyesinde.
Eğer %32.1 pay alsaydı, yok ortalama ücret değil, milli gelirde ücret çalışan başına 29 milyon 418 bin çalışan var.
Ortalama ücret. Ortalama ücretler. Ha, aldığı pay. Hı. Çalışan var.
Milli gelirden alınan ücretliler kesimine düşen payı böldüğünüz zaman 7.487 lira, 7.500 lira düşüyor.
Evet.
Eğer 2016'da yılındaki oran olsaydı
Daha fazla alması lazım tabii.
9.800 lira alacaktı.
Tabii.
%30 çalışanlar, ücretlerin reel geliri %30 düştü. Eğer milli gelirden de pay alsaydı 10.950 lira olacaktı. O zamanki düşüş çok daha felaket. Niye düşüyor çalışanların payı? Çünkü hükümetin uyguladığı politika fakirleştirici politika, fakirleştiren politika. Yani ortada gözüken büyüme filan toplumda, ben bugün şunu ifade ettim. Bugün Canan Kaftancıoğlu'na verilen ceza, bugün Kılıçdaroğlu'nun konuşmasının bile yayınlanmasına verilen ceza, şu bu, siyasetin gerginleştirilmesi, bütün bunların asıl sebebi burada. Yani insanların fakirliği o kadar fazla artırılıyor ki, çünkü ülkede uygulanan politika insanların refah artışına veya gelir artışına dayalı bir politika değil. Bakın ülkenin ihracatı %22 arttı diyorlar. Çok fazla övünüyorlar. %22 arttı, ihracatımız artıyor. İhracat artışının %8.9'u değerden, fiyat artışından, %10.8'i miktardan. Yani biz daha çok domates, daha çok salatalık, daha çok karpuz satarak ihracat artırıyoruz.
Daha çok ama daha ucuza satıyoruz tabii ya bunları.
Peki ucuza satıyoruz.
Tabii.
İthalatımızın artışı %42 ama bunun %37,5'u fiyat artışından. Ben ülke olarak insanları ırgat durumuna getirdim, köle durumuna getirdim, fakir noktasına getirdim ve şer güçlere çalışıyorum.
Ücretli köle herkes.
Ücretli köle olduk, evet. Bunları konuşmamak için bu siyasal gündemlerde asıl şey yapıyor. Çünkü şu anda hükümetin en büyük zaaf noktası ekonomi. O kadar bakın geçen yıl %11 büyüme, şimdi %7,5 büyüme. Buna rağmen insanlara refah yansımıyor. Sebebi bu. Ücretler %30 düştü. İnsanlar, çalışan insanların gelirleri %30 düştü. Bunu buradan net olarak görüyoruz. %30 ücret düşüşü az bir düşüş değil.
Evet.
Çok büyük bir düşüş. Bunların olmaması için, yani ücreti niye artıramıyorsun? Biraz önce söylediğim gibi senin yaptığın dış ticaretin, şimdi Boğaziçi Üniversitesi'ne yapılan müdahale veya üniversite sistemine yapılan müdahale, eğitim sistemine yapılan müdahale hepsi bunların arkasında. Çünkü teknoloji ihraç edemiyorsun. %7-8 olan yüksek teknolojili ürün ihracatın %3'lere düştü ve 3'te kaldı. %3. Teknoloji üretemiyorsun. Niye teknoloji üretemiyorsun? Çünkü eğitim sistemini şeyden aldın, kaliteli eğitimden aldın, Böyle bir eğitim sistemi kurdun.
Ve uyguladığın politika yatırım yapmaya müsait bir politika değil.
Bunu ya müsait değil. Onun için bugün Sayın Cumhurbaşkanımızın, çünkü 84 milyonu temsil ediyor. Aslında 82.4 milyonu.
80, 80, 83.
2.2 milyonu şey. 2.2 milyonu bizim TC vatandaşı verdik ama bizim değil biliyorsun. Iraklı, Afganistanlı filan bunlar. 82.4 milyon aslında nüfusumuz. Her neyse. Diyor ya açlığı, sefaleti buna rağmen aç sefil dolaşıyorlar ama yine alıyorlar. O zaman ben de başka bir şey söyleyeceğim. Aç sefil dolaşıyorlar ama bir kesim hala yine oy veriyor. Karşı cümlesi de bu. Karşı cümlesi bu. Niye söylüyorum bunu? Bu ekonomik parametrelere göre normalde Cumhur Partisi'nin, Selçuk Bey'in cumartesi akşamı çok güzel söyledi. Eş başkanlık sistemiyle yönetilen bir partidir Cumhur Partisi. Bir başkanı Recep Tayyip Erdoğan, bir başkanı Devlet Bahçeli, bir de aparatları var dedi. Cumhur Partisi'nin normalde bu ekonomik parametrelere göre alması gereken oy oranı %1-2'yi geçmemesi lazım. Ama hala bir oy oranı konuşuluyorsa işte bütün bunlar başka sebeplerle oluşuyor. Diğer sebeplerle oluşuyor.
Serkan Özcan, o sebebi nasıl görüyorsunuz? İnsanların ya aslında toplumsal muhalefetin de eleştirdiği muhalefet kendisini doğru anlatamıyor üzerinden mi görüyorsunuz? Yoksa halkta başka kodları okuyarak mı AKP seçmenini okuyorsunuz?
Şimdi hani ilk bölümde yaptığım açıklamayı önce bir tekrar edeyim. Ya ben bir defa bu erimenin hızla devam ettiğini ve gördüğümüzden çok daha az bir seçmen kitlesinin AK Parti'yi seçimlerde destekleyeceğine canı gönülden inanan birisiyim. Ama yine de hani sayılarla elbette yani elbette Şule Hanım.
Bunu bir saha çalışmasına göre mi söylüyorsunuz?
Şimdi AK Parti seçmeninin, ya daha doğrusu sadece AK Parti seçmeni için de değil. Şimdi sabahtan beri burada hukukla ilgili en az 10 tane meseleyi gündeme getirdiniz. Hepsini konuştuk. Allah aşkına şunu izleyen ortalama bir vatandaşın Türkiye'de görüşlerini, fikirlerini, seçtiği partiyi falan rahatlıkla söyleme ihtimali var mı? Yani ben hiç inanmıyorum. O yüzden bugün yapılan çalışmalarda AK Parti'nin hala şu iktisadi duruma rağmen bu oranları alıyor görünmesinde ben açıkçası bunun çok önemli bir etkisi olduğunu düşünüyorum. Sahadaki gözlem de bizim ya açıkçası böyle düşünmeye iten bir gözlem. Çünkü AK Partili olduğunu bildiğimiz, zaten açık açık söylüyor vatandaş. Yani söylemese de AK Parti seçmenini, CHP seçmenini sahada konuşurken ayırabilirsiniz. Yani bu söylemediği zaman da anlaşılabilen bir şey. Ya da İYİ Parti seçmenini ya da Milliyetçi Hareket Partisi seçmenini ayırabilirsiniz birbirinden. O insanların feryadı, o insanların söylediği şeyler çok net bir biçimde ben kararımı, ya bir defa şu karar var. Ben AK Parti'den vazgeçtim, yani Cumhur İttifakı'ndan vazgeçtim. Şimdi ne yapacağımı düşünüyorum diyen bir insan kitlesi görüyoruz biz.
Yani zannediyorum çalışmalarda kararsızların oyunun çok yüksek olmasının gerekçesi de bu.
Evet.
Ama İbrahim Bey'in söylediği şeyle ilgili şunu bir altını çizeyim. Yine de her şeye rağmen AK Parti'nin hala yüksek bir oy alması, yani rakamdan bağımsız olarak, bence bu 30 değil mesela ama rakamdan bağımsız olarak neden mümkündür diye sorarsanız, biz aslında aynı zamanda belki de tarihte dönüp sık sık referans vereceğimiz çok çok istisnai bir dönemi de yaşıyoruz Şule Hanım. Yani bir Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemi var. 50+1'e zorlanan bir sistem var. Bu sistemin yarattığı bir siyasetsizleştirme dönemi var. Yani düşünün, 6 parti birbirinden son derece farklı ideolojiler, arka planlar, farklı düşüncelerden gelmiş ama sürekli birbirini kollayan bir sistem, bir siyaset yapmak zorundasınız.
Aslında ekonomiye ilişkin önerileri bile sonraki sistem için farklı olacak belki, bilmiyorum.
Evet, mesela şahsi kanaatimi söyleyeyim. Bunlar arasında en kolay çözülebilecek olan şeyin ben ekonomi olduğunu düşünüyorum. Çünkü ekonomi özünde matematik olduğu için. Çünkü bilimin söylediği şeyler çok farklı olmadığı için. Yani biz ekonomiyi Nurettin Nebati gibi yönetmeyi düşünmediğimiz için, öyle ruhsal, spiritüel, gözlerdeki ışıkla falan filan olmadığı için o konuda anlaşmamız altı parti arasında son derece kolay. Nitekim 13 Haziran'da bu basın bildirisinde de var Altılı Masa'nın. 13 Haziran'da aslında son derece önemli bir rapor da çıkacak zaten. Ben açıkçası kamuoyu gördüğü zaman çok da